Merhaba arkadaşlar, Almanca derslerimizle devam ediyoruz. Kelime türlerinden der Artikel dediğimiz artikel belirlilik takılarını da görmüştük kelime dokuz kelime türünden birisi olarak. Burada bunu isimlerle birlikte zikretmemiz gerekir. Çünkü isimlerle alakalı olduğu için burada isimlerin içerisinde bunu da e, işleyeceğiz. Evet, bu takılar, ön takı da diyebiliriz biz buna. İsimlerin önüne getirilen takılar. Bunlar belirlilik takısı ve belirsizlik takısı vardır. Belirlilik takısı demiştik der, die, das, çoğullarda da die'dir. Bir de belirsizlik takısı var. Ein, eine şeklinde. Bunları bu dersimizde sırasıyla göreceğiz. İlk önce bu isimlerin eril mi, erkek cinsinden mi, dişil mi, dişi cinsinden mi veya cinsiyetsiz, cinssiz mi olduğunu nereden görebiliriz, nasıl anlarız? Sözlüklerde bunu e, şu şekilde görürüz. Misal Tür, kapı. Sözlükten Tür'e geldiğimizde, açtığımızda bu sayfayı, Tür'ün arkasında ya die vardır yazar. Bunun die Tür olduğunu görürüz veya F harfi vardır. Bu da femininum, yani bunun dişil olduğunu gösterir. Bunlar Latincedendir. Bunların asılları, bu kelimeler Latinceden gelmedir. Evet, maskulinum veya M varsa, yani maskulinum bu erildir. E, isimden sonra M varsa veya D varsa bunun maskulinum yani eril olduğunu görürüz. D olduğunu görürüz. Eğer F varsa kelimeden sonra, o isimden sonra bunun femininum yani dişil olduğunu, die cinsinden olduğunu görürüz veya direkt die yazar arkasında. Eğer e, N harfi varsa, e, misal auto'ya geldiğimizde auto'nun olduğu sayfaya, orada auto'dan sonra burada N harfi varsa veya das varsa bunun da das Auto olduğunu bu şekilde sözlükte görürüz. Evet, der Mann, die Tür, das Auto, bunların hepsi öğrenilmesi gerekir. Ee, bu belirli bir kuralı bunların yoktur. Bazı kelimeler haricinde genellikle çoğul olarak bunları öğrenmemiz gerekir. Bu yüzden de her isimden sonra bunun hangi cinsten olduğu da bildirilmiştir sözlüklerde. Evet, burayı tekrar bir tekrar mahiyetinde bakalım. Ee, geçen derslerimizde bunları işledik gerçi. Yani belirlilik takılarıyla birlikte isimlere baktık.
Peki belirlilik takıları ne işe yarar? Bir şeyden bahsederken, bir kişiden bahsederken onun herhangi bir şey değil de, herhangi bir kişi değil de bilinen, tanınan, görülen bahsederken iki tarafın da konuşanların o kişiyi tanıdığı, o şeyi bildiğini ifade eder. Misal burada der Mann adam, yani Mann adam demek, der Mann adam. Şimdi bunu cümle içerisinde kullanırsak der Mann ist groß, adam büyük. Yani bu adam küçük de olabilir, büyük de olabilir. Fakat biz burada bir adamdan bahsediyoruz. Yani iki tarafında konuşurken o tanıdığı bir adam. Der Mann ist groß. Adam büyük. Burada ist türdür, tirdir ekidir. Bunları daha ileride göreceğiz. Bunlar önemli değil. Sadece burada e, belirlilik takılarıyla kullanılış şeklini e, ifade etme açısından cümle içerisinde bunu görüyoruz. Groß büyük demek. Der Mann adam ist groß büyüktür. Evet, tabi bu adam da iki tarafın da konuşurken bildiği bir adam. Die Tür ist auf. Şimdi bir kapıdan bahsediliyor ve o kapı hakkında diyoruz ki veya diyor bir taraf Die Tür ist auf, auf açık, Die Tür kapı açıktır veya kapı açık. Die Tür yine herhangi bir kapı değil, e, o bahsedilen kapı. Die Tür ist auf. Das Auto ist schnell. Evet, das Auto ist schnell. Yine bilinen bir arabadan, mesela hızlı bir arabayı göstererek das Auto ist schnell şeklinde, schnell hızlı, das Auto ist schnell, araba hızlıdır, araba hızlı. Evet, burada çoğul olarak da misal Kinder çocuklar, die Kinder spielen. Hangi çocuklar bunlar? Ee, yani bilinen, iki tarafında bildiği çocuklar bunlar. Üç kişi olabilir, on kişi olabilir, fark etmez ama e, die Kinder spielen dediğimizde veya birisi taraf dediğinde diğeri hangi çocukların bahsedildiğini biliyor. Die Kinder spielen. Evet, çocuklar oynuyor. Spielen oynamak, çocuklar oynuyor. Die Bücher, e, das Buch, kitap, die Bücher, kitaplar sind neu. Neu yeni demek. Sind neu yeni, yenidirler. Die Bücher sind neu, kitaplar yeni. Evet, burada der Mann, die Tür, das Auto, die Kinder, die Bücher bunlar belirlidirler. Başlarında belirlilik takıları vardır. Der Mann adam, Die Tür, kapı, das Auto, araba, die Kinder, çocuklar, die Bücher, kitaplar. Der Mann ist groß, adam büyüktür. Die Tür ist auf, kapı açık, kapı açıktır. Das Auto ist schnell, araba hızlı. Die Kinder spielen, çocuklar oynuyor. Die Bücher sind neu, kitaplar yeni, kitaplar yenidir. Evet, tekrar edelim. Maskulinum der cinsinden olduğunu gösterir, yani eril olduğunu gösterir. Femininum die e, cinsinden olduğunu gösterir, dişil olduğunu gösterir. Neutrum bu da das cinsinden olduğunu, yani cinssiz olduğunu gösterir. Bunları göstermek için sözlükte M, F, N harfleri kullanılır. M, D'ları D'lara işaret eder. F, D'lere işaret eder. Ya veya D olduğuna, D olduğuna, N harfi ise das olduğuna işaret eder. Burada gördüğümüz örnekte olduğu gibi Tür, F yani die Tür, burada da veya D ile de işaret edilir. Bu ikisi de olabilir sözlüklerde. Evet, bir de belirsizlik takısı vardır. Bu İngilizce'de a, an karşılığıdır. Türkçe'de de bir şeklinde. Evet, yani belirlilik takısı yoktur Türkçe'de. Ee, yani adam dediğimizde aslında bilinen bir adam, bir adam dediğimizde belirsiz bir adam. Burada da ein, eine ile bunu gösteriyoruz. Burada tabi bunlar der Mann, die e, Tür, das Auto derken bunlar yalın halleridir. Ee, yani burada ne ve kim sorusunun karşılığı olarak mesela der Mann ist groß, e, adam büyük, kim büyük? Der Mann. Die Tür ist auf, kapı açık. Ne açık? Die Tür. Das Auto ist schnell, araba hızlı. Ne hızlı? Das Auto. Die Kinder spielen, e, kim oynuyor? Die Kinder, çocuklar. Die Bücher sind neu, kitaplar yeni. Ne yeni? Die Bücher sind neu. Burada bunların e, daha sonra bu e, Türkçedeki i hali, e, e hali, e, bu hallerin e, haller Almanca'da önlerindeki belirlilik takılarıyla veya belirsizlik takılarında görülür bu haller. Evet, bunları daha sonra göreceğiz. Burada da yine ein, eine, bunlar einer, einem, einen şeklinde değişirler. Bu ama yalın hal. Yani ein Mann, kim? Bir adam. Eine Tür, ne? Bir kapı. Ein Auto, ne? Bir araba. E, Kinder, kim? Çocuklar. Bücher, ne? Kitaplar şeklinde bu yine yalın halidir. Evet.
Burada ein bir demek. Buradaki kural, yani yalın haldeki kural şudur. Der ile olanlar, der Mann, ein Mann. Das Auto, ein Auto. Yani der ise eğer belirlilik takısı, der Mann, buna ein Mann diyoruz belirsiz haline. Eğer das Auto ise bunun belirsiz haline yine ein diyoruz. Yani ein, der'da ein deriz, das'ta yine ein deriz, die de eine deriz. Bunu da nasıl görebiliriz? Burada die sonunda e vardır. Eine'nin de sonunda e ekleriz, ilave ederiz. Diğerleri ein şeklinde kalır. Der Mann, ein Mann. Die Tür, eine Tür. Das Auto, ein Auto. Cümle içine bakalım, içinde bakalım e, örneklerle. Misal bir şeyden e, göstererek diyoruz ki onun kim olduğunu veya ne olduğunu e, söylüyoruz. Das ist, yani das ist bu manasındadır. Das ist ein Mann, bu bir adam. Das ist ein Mann, bu bir adam. Das ist ein Tür demiyoruz, eine Tür diyoruz. Das ist eine Tür, bu bir kapı. Das ist ein Auto, yine burada ein diyoruz. Das ist ein Auto, bu bir araba. Evet, bir araba, bir kapı, bir adam. Bu bir adam, bu bir kapı, bu bir araba şeklinde. Das ist ein Mann, das ist eine Tür, das ist ein Auto. Neymiş kural? Der olan isimlerin önüne, der, yani önünde der olan e, isimlerin önüne yine ein gelir. Das olanlarda ein gelir olur. Die olanlarda ise eine olur. Aslında basit bir kural. Evet. Der Mann, ein Mann. Die Tür, eine Tür. Das Auto, ein Auto şeklinde. Çoğulda ise belirsizlik takısı yoktur çoğul halinde. Burada die Kinder demiştik çocuklar. Belirsiz herhangi çocuklar dediğimizde Kinder diyoruz. Belir, yani önünde takı olmadan. Misal das sind Kinder. Bunlar çocuklar. Das sind Kinder. Çocuklar, herhangi çocuklar. Yani belirsiz herhangi çocuklar. Das sind Kinder. Bücher, das sind Bücher. Bunlar e, kitaplar. Evet, bunlar kitaplar. Das sind Bücher şeklinde. Burada dediğim gibi belirlilik takısını ve belirsizlik takısını işledik.
Fakat bunlar hep isimlerle birlikte kullanıldığı için zaten bunlarla e, bol bol karşılaşacağız. Hemen hemen her derste karşımıza bu belirlilik takıları veya belirsizlik takıları karşımıza gelecek. Burada bilmemiz gereken dediğim gibi der, die, das veya ein, eine bunlar yalın halin durumlarıdır. Burada Türkçe'de bir adam dediğimizde e, bu bir hiç değişmez. Fakat Almanca'da ein, eine hallere göre e, değişir. Der, die, das da değişir hallere göre. Bu biraz Almanca'nın e, zor sanılan diyelim, aslında zor değil de baştan zor gelen e, şekilleridir bunlar. Bunların mantığını çözdükten sonra aslında zor da değil. Evet, bu dersimizi de burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.